Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skining ve Leatherworking'in nasıl işlediğini öğreteceğim ben. Nasıl öğrenildiğini ve nasıl işlediğini. Öncelikle Orgrimmar'da şu gördüğünüz yere geliyorsunuz ve buradan Skining ve Leatherworking trainerlarından skill'leri öğreniyorsunuz. Leatherworking zaten öğrenmiştim ben. K tuşuna basarak burada görebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra 0. seviyede, yani 1. seviyede olduğu için öncelikle düşük seviyeli yaratıkları keserek seviyesini yükseltebiliriz. O yüzden öncelikle Orgrimmar'ın hemen dışındaki küçük yaratıkları keserek başlayacağız. Aa, bıçak almayı unuttum. Skinning Trainer'ından bıçak alıyorsunuz. O bıçak sayesinde kestiğiniz beast'leri skinleyebiliyorsunuz. Bıçağı aldıktan sonra gidip yaratıkları kesip içindeki her şeyi lootlamanız gerekiyor. Her şeyi lootladıktan sonra yaratığa tekrar sağ tıklıyorsunuz ve üzerindeki deriyi olduğu gibi alabiliyorsunuz. Üzerindeki derileri ne yapabiliyorsunuz peki? Öncelikle hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorsanız Auction House'a satabiliyorsunuz. Gayet iyi bir geliri var. Yani sizi ayakta tutmaya yetecek kadar bir gelir sağlayacaktır size. Eğer ben uğraşırım derseniz de Leatherworking sayesinde yüksek seviyeli leather armorlar yapabilirsiniz. Bu armorları da yüksek fiyata satabilir. Gayet güzel gelir sağlayabilirsiniz kendinize. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.